Ağzı bu tarafa bakıyor. Abisini seviyor mu? Maça çıktığın vakit ilk round her zaman adam tartılır. Kim ne olursa olsun. İstediğin kadar maçını izle, bil. Belki gelip farklı çalışmış. Burada bizim en iyi yaptığımız iş neyse onu yapacaksın. Nedir kardeşim? Eller yukarıda, tipler. Geliyor ya, tipini hemen uzatacaksın. Yani en iyi tekniğini zaten tekmeler. Onlarla yaklaştırmıyorsun. Geri çok açılmıyorsun. Zaten presi dövüşen birisi prese de geliyor. Baktın çeneyi çektin, tipler gelmiyor mu? Çocuk hızlı mı mesafe kapatıyor? Çeneyi çekeceksin oğlum, kroşe direkt, arkadan direkt kroşelerle, bokslarla kontra yapacaksın.
Başkanı olan yine Federasyon Başkanı Sayın Salim Beyci'ye çok teşekkür ederim. Ekranları başına değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz.
Direkt kroşe. Bak bak. Olduğun yerde üç direkt. Direkt kroşe. Tek. Bir daha, bir daha, bir daha. Bak, bak. Bak. Up. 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 Hemen. Up, hemen. Up. Hop. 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 Bak bir daha. Öbürü. Hop. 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 Üçle. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak. Bak apara kroşe direkt. Bak bak bak. Formdayız. Bu maç bizim olacak.
Ve Ankaralı sporcu geliyor. Mavi köşede Enes Berke Asil. Mersinli sporcu kırmızı köşede Ömer Faruk Yılmaz. Mavi köşedeki sporcu on sekiz yaş, bir seksen altı boy, yetmiş bir kilogram. Profesyonelde altı maç, altı galibiyet. Kickbox Türkiye şampiyonu, Avrupa şampiyonu. Fetih Spor Akademisi'nden antrenörü Abdülkadir Şahin. Lakabı Golden Boy. Mavi köşe Enes Berke Asil. Ve rakibi yirmi iki yaş, bir yetmiş altı boy, yetmiş bir kilogram.
Hadi bakalım. Başarılar.
Profesyonelde on iki maç, on galibiyet, iki yenilgi. Kickbox Türkiye şampiyonu. Fikri Arıcan Spor Merkezi'nden antrenörü Fikri Arıcan. Lakabı Helikopter. Kırmızı köşe Ömer Faruk Yılmaz.
Berke sert başla oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum hadi.
Elleri kaldır, elleri yüksek tut.
Acele etmeden.
Köşeye sıkıştır sonra.
Hayır hayır. Aynen bu, aynen bu. Aferin. Uuu! Hey! Hemen hemen Berke. Berke hemen Berke. Berke bir daha bir daha. Berke, boks Berke. Uuu, Berke, Berke önden önden Berke. Burnu gitti Berke. Çeneye çek önden. Ayağa dikkat et. Oo! Ber Aferin oğlum. Ah. Ah. Aferin oğlum.
Bu maç sonuçlandı. Doktor kararıyla maçın galibi Enes Berke Asil.
Sen iyi bir sporcusun, unutma bunu.
O ilk defa burnum kanıyor hocam.
Evet, yine maç yapacağım. Sen iyi bir sporcusun.
Kütahya Gediz Gençlik Spor İlçe Müdürümüz Sayın Muhammed Eskin Bey'e teşekkür ediyoruz. Ve Türkiye Kickboks Federasyon Başkanımız ve Akdeniz Federasyon Başkanı Sayın Salim Kayıcı'yı, Sayın Bahar Norgaz ve Umut Norgaz tarafından
Hangi yıldayız? Dörtteyiz değil mi? Öbürü de sen de abi. Evet, R S C doktor kararıyla bitti. Burundaki darbeden dolayı doktor devam edemeyeceğini söyledi ve maç bitti. Biz o dize özellikle bu maç için defalarca çalıştık ve gerçekleştirdik. Tabii ki de her maça böyle üstünkörü düz hesap çalışmıyoruz. Seviyemiz ciddileştikçe biz de rakiplerimizi araştırıp ona göre çalışıyoruz. Daha yeni bandajına imza attık Volkan abiyle. Burada tarihi attık. U F A yedi dedik. Benim imzam şöyle diyor.
Tamam, bu daha güzel oldu.
<laughs> Evet.
Aynen. Tamam.
Enes Berke Asıl on sekiz yaşındaki ilk main card maçında ringde yerini aldı. Umut'a teşekkür ediyorum, Umut hocamıza bize yer verdi. Onun da hakkını verdi. Burada ekibe de teşekkür ediyorum. Volkan abi beni kırmadı, Ankara'dan geldi. Çünkü köşesinde Volkan abiyle iyiyiz biz. Değil mi? Evet. Şimdi çok çalışıyoruz. Karşılığını aldık. Tebrik ederim. Güzel. İnşallah daha iyi yerlerde göreceğiz. Daha önce de pro maça çıktı. Belki alt maçların ana maç serisinde yer aldı. Ama arkadaşlar hiçbir zaman unutmayın. Sporculuk büyüklerde başlar, büyüklerde biter. Büyüklerdeki ilk e, ana etkinlik başına dövüştüğü için biz de imza attık. Şimdi keseceğiz. Bunu saklayacak. Bakalım ilerleyen yıllarda belki nerede gö- göreceğiz. İnşallah güzel yerlerde göreceğiz. Bir şey demek istiyor musun?
İstemiyorum.
Evet, abi sen de bir şeylerde de.
Tebrik ederim. Yani emeğinizin karşılığını aldığınız için mutluyum.
Evet, köşe önemli.
Berke'nin daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Tabii istikrarını, disiplinini bozmadan, antrenmanlarını da aksatmadan.
Ben bu maçta daha fazla umutluydum. Çünkü uzun süreden sonra antrenman konusunda hiçbir zaman bir sıkıntımız olmadı ama kendini motiveli bir şekilde verdiği en iyi dönem bu dönem diyebilirdim. Karşılığını aldık. Bu arada rakibini de tebrik ediyorum, Ömer Faruk. O da çok iyi bir sporcu. Benim Ömer Faruk'u tebrik etme sebebim şu. Ömer Faruk'u ben bir buçuk yıl önce Akın Fight Arena'da alt maçlarda görüyordum. Yani ta Mersin'den kalkıp Akın Fight Arena'nın alt maçlarında dövüşmüştü. Hatta maçı kazandı, sonra bir daha dövüştü. Ve Ömer'e şunu gördüm. Ömer kovaladı, kovaladı, kovaladı ve son yıllarda çok güzel bir çıkış yaptı. Ömer yenilebilir. Hiç önemli değil. Bu senin kaliteni bozmaz. Bence çok iyi yoldasın. Güzel gidiyorsun. Devam et. Merak etme, biz seninle daha çok maç yapacağız. E, isterdik ki üç round dövüşelim ama biz de sana göre çalıştık. Bu dizler çalışılmış dizler. Çalıştığımız şeyi de uyguladık. Seni de tebrik ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz. Enes Berke Asil'in sosyal medya hesabını merak ediyorsanız buraya koyduk. Herkes eklemesini çok fazla da rahatsız etmeyin. <laughs> Hadi bakalım. Gel keseyim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam.